Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün de sizlerle birlikte arkadaşlar e futbol oynayacağız. Arkadaşlar e, baya yani hmm, güzel olacak düşünüyorum. Ve biliyorsunuz artık e, transfer sezonunun bugün bizim yani oyunumuzda öyle bir şey yok ama ben öyle bir şey e, uydurdum. Ama bence güzel oldu. Transfer sezonunun sonuna geliyoruz arkadaşlar. <clears throat> Bugün son günü. Ve ben Rodrigo Becao'yu aldım abi. Hayırlı olsun. Uğurlu olsun. Ya işte arkadaşlar. Bir alkış alabilir miyim ya? Yönetim çalışıyor abi, çalışıyor. <coughs> Yönetim çalışıyor abi. Ya şu transferlere bakın. Daha kadroda oynamayan bir tane orada duran adamımız da var. Nerede o? Chamberlain nerede abi? Heh. Chamberlain. O da duruyor. O da gizli bomba sonradan açılacak. Bence. Ee, şöyle nereden? Yedek oynatmayacağım da. Ee, ilk on biri alacağım. Bir dakika, kimi çıkartacağız? Fernando. <clears throat> Takımıma verdiği emeklerden dolayı teşekkür ediyorum. Ve çıkartıyorum. <clears throat> Tamam. Amartey'i de yedeklerden alırız arada bir. Arkadaşlar yani Beşiktaşlar'da kırılmasın. Kimi verebiliriz? Ee, Mert Müldür. Ya bulamıyorum. Yok, bu olmaz. Kim var ya? Olmaz. Fener Valencia oynar. İrfan Can Kahveci'yi zaten hiç oynatmıyoruz. O yüzden bay bay. İrfan.
Aman yükseldi birden sandım burada da. <clears throat> Vallahi bir doksan olsa sağlam olur vallahi. Ay. seksen dokuz. Tamam. İyidir iyidir. Ya bu arada Nelson'a da tamamen verelim mi gücünü? Ha, ona da şey olsun yani. Herkese verip de. Hiç oynamayanlardan olsa iyi verelim. Da olmaz ya. Gücü düşük geliyor. Abdülkerim Bardakçı da hiç oynamıyor. Bu daha kötü geliyor. <coughs> Nelson. Abi kim var ya? Bebek de oynuyor mu? Oynamıyor da boş ver. <coughs> Abi çok kararsız kaldım. Bayağı kararsız kaldım. Daha maça başlayamadık arkadaşlar ya. Tamam. Abi kimi Bebeto'yu verdim gitti. <coughs> Bye bye Bebeto. Bye bye. Bye bye. <coughs> Bye bye. Abi defans efsane oldu. Top geçmez. Tamam ya, takım efsane. O zaman hemen maçımıza geçelim arkadaşlar. Şöyle hemen maçımıza geçelim. Şöyle hızlıca hemen. Hemen geçelim. Evet. Santiago A. Değişik bir isim. <coughs> Yeni transferlerimizden Rodrigo Becao ilk maçına çıkıyor. Bravo. Bence iyi bir defans. Başlayalım. Edin Dzeko. Yine spiker olacağım biliyorsunuz. Edin Dzeko verdi pasını Icardi'ye. Aa. Offside.
Evet, başlattılar. Dominguez'den alırız. Edin Dzeko. Helal be ah be. Edin Dzeko. Sergio Oliveira. Oliveira aldı. Icardi. Mauro Icardi. Icardi. Verdi pasını. Hakim. Hakim Ziyech. Ah be, kaptır derken aldı Ziyech. Verdi Oliveira. Şura bomboş ya. Keşke bir adamımız orada dursaydı. Gedson geçirme onu abi. Rodrigo Becao. Rodrigo Becao. Bravo. Verdi Icardi'ye. Icardi. Icardi. Mauro Icardi. Mauro Icardi. Mauro Icardi. Of of of. Mauro Icardi. Cengiz, Cengiz. Derken Oliveira. Verdi. Edin Dzeko. Edin Dzeko goller üst üste geliyor derken Cengiz. Aa. Cengiz Ünder kaçırdı. Aa. Offside mi? Korner değil mi ya? Ben korner diye. Edin Dzeko lan. Dalga geçmeyin Edin Dzeko'yla. Icardi'ye. Aldı Icardi'ye. Icardi vurdu. Ve gol. Ya adam işte leblebi gibi gol atıyor ya. İki golümüz var. İkisi de Mauro Icardi. Bu arada Edin Dzeko da atıyor. Edin Dzeko aldı top. Ay. Cengiz. Cengiz bırakma diyecektim. Ziyech çık çık. Ah be. Ay. Yanlış tuşa bastım. Edin Dzeko. Edin Dzeko koş. Aa, nasıl ya? Çok ağır kaldı derken Gedson. <clears throat> Ya ne oluyor? Da Nelson. Defansımız taş gibi. Duvar duvar. Bu arada Nelson bayağı iyi ilerledi.
Ziyech ve gol. Hakim Ziyech. <coughs> Nelson da asist yaptı. Hakim Ziyech kafasıyla vurdu ve golünü attı Hakim Ziyech. Ya adam kalite işte. Edin Dzeko. Edin Dzeko. Ah! Çok mücadele etti. Çok yoruldu maç Edin Dzeko. Oliveira indirir derken olmadı. Sergio Oliveira. Oliveira koştu. Çek topu be. Heh. Ah, kaptırmayın beyler. Becao. Rodrigo Becao. Rodrigo Becao aldı topu. Sürdü kendisi. Açtı ortasını. Aa, Edin Dzeko. Ya ne yapıyorsunuz beyler? Beyler beyler yapmayın. Ay ay ay. İlk yarı öyle bitti. Edin Dzeko bayağı ya bu maç koştu çok. Gol mol atmasa bile bu maç bayağı koştu Edin Dzeko. Becao. Nelson. Oha be, Nelson'un pası çok güzel. Ay. Ah be Cengiz. Ay ay. <coughs> Sakin. Ne yaptın Edin Dzeko'ya? Bir fren yaptı. Ancak kalenize dönün. Gedson indirdi. Cengiz Ünder. Cengo. Uzaklardan bir şut. Ah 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 ah. Korner Hakim Ziyech kullanıyor. Değil mi? Hayır, Oliveira değil. Ziyech. Kornercimiz Ziyech. Şöyle ah kötü mü gitti? Edin Dzeko. Aa, ne oluyor? Kötü gitti dedim, güzel gitmiş. Nelson. Bu maç iyi işler yapıyor ya. Nelson'um benim.
Mert Müldür şöyle uzunca oynadı. Edin Dzeko lan Icardi verdi Cengiz. Cengiz çekti topu. Vurdu. Oy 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 oy. Kapalı köşeye Cengiz. Cengiz Ünder bakın bakın. Bak. Kandırdı orada. Uzak köşeye vuracağım. Oha, oy oy. Abi bak bu transferler bomba gibi dedim ya. Ya işte yönetim çalışıyor diye buna denir değil mi arkadaşlar? Yani baksanız da bomba gibi yani. Hop. Nelson da bu maç bayağı çabaladı ya. Bu maç Nelson da bayağı çabaladı. Dur şöyle. Şey yapalım. Bayağı çabadan sonra Nelson'u alkışlatıp yerine Amartey'i koyalım. Şöyle bir de Sergio Oliveira'yı çıkartıp Chamberlain, Icardi yerine Zaha son iki mi? Tamam. Şöyle. Edin Dzeko'yu da gerçekten alkışlatarak çıkartıyoruz. Yerine Aboubakar. <coughs> Cengiz yerine kim var? Tamam. Kerem oynasın. Oynuyor tamam. Bravo. Lan nasıl çıktı? Corner. Evet arkadaşlar, değişiklikler de bu arada <coughs> yapıldı. Biraz yine hastayım. Hakim Ziyech içeriye doğru. Chamberlain, Kerem. Ah. Hemen kaleci şöyle başlatsın. Zaha oyunda, Kerem oyunda, Aboubakar oyunda. Ve Chamberlain'i de unutmayalım derken Aboubakar. Aboubakar hemen girdiği gibi başladı Aboubakar. Açtı ortasını. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech. Mükemmel. Mükemmel bir gol Hakim Ziyech. Ya Aboubakar bu arada beğendim yani. Girer girmez aldı orada topu falan, bak yine aldı. Şöyle güzel driblingler ve orta ve gol. Orta kafa gol. Aboubakar'a gel. Oo! Chamberlain.
Yedekten girdi yetmişte. yetmiş beşinci dakikada takımında ilk golünü attı. Bakın takımında ilk golü Chamberlain'in. İkinci maçında gol attı. Abubakar. Abubakar. Ya helal olsun Abubakar'a be. Bunu da valla verebilirdim pas ama vermeyeceğim. Abubakar. Bu maçın bu arada net en iyisi Abubakar. Edin Dzeko da çok iyiydi. Icardi de iki gol attı. İyiydi. Nelson bayağı iyi. Ya bu maç bütün oyuncularımız coştu neredeyse. Hop. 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 Cengiz Ünder'in o kapalı köşeye vuruş çok iyiydi. <clears throat> Ya işte yönetim çalışıyor yani kaç kere diyeceğim buna ama öyle. Abubakar ne yapıyorsun abim? Helal. İki gol iki asist. Bu arada hat-trick yaparsa uy. Abubakar gizli kahraman. Hani önlerde Cengizler, Dzeko'lar, Icardi'ler, Zaha'lar çıkıyor ya. Abubakar çıkmasa da Abubakar gizli kahraman. <clears throat> Gedson. Gedson. Vurdu ve gol. Gedson Fernandes. <clears throat> Attı golünü Gedson. Şöyle. Abubakar alır mı onu? Aldı Abubakar Zaha. Wilfried Zaha. Attı çalımını Zaha. Ve Zaha plaseyi köşeye yapıştırıyor Zaha. Wilfried Zaha. Zaha ha ha ha. Attı orada çalımını. Koştu, çekti, plasesini köşeye yapıştırdı. doksanıncı dakikada golünü attı Zaha. doksan artı altı verildi. Chamberlain verdi pasını Abubakar. Abubakar, Abubakar. Chamberlain bir gol daha mı atacak? Abubakar verdi Zaha. Uzun oynadım yanlışlıkla Zaha'ya gitti. Sıkıntı yok. Gol mü gol. Wilfried Zaha. <clears throat> O da iki gol attı her maç. Yani bu maç bütün oyuncularımız efsoydu. Arkadaşlar. Şöyle.
Evet arkadaşlar. Ee, ve maçımız da bitiyor arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz. En iyi oynayanı da gördüğünüz Aboubakar seçmiş. <clears throat> Bay bay.